Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim, Allah'a sonsuz hamd ve şükrederiz. Bir Ramazan'ın daha sonuna geldik. Allah Teala 11 ayın sultanı Ramazan'ı bize en güzel şekilde nasip kıldığı için ona sonsuz hamd ve şükrederiz. Ve Yüce Rabbimiz Ramazan'ı sonunu bir bayramla taçlandırmayı bizlere nasip kılmış. Bu Ramazan bayramını Allah Teala bizleri ulaştırdığı için, idrak ettirmeyi nasip kıldığı için ona sonsuz hamd ediyor ve şükrediyoruz. Hepinizin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Daha nice Ramazanlarda Allah Teala'nın el ele gönül gönüle bizleri bir ve beraber kılmasını Efendimizin nimetiyle Yüce Rabbimizden diliyorum. Ve hepinizi çok ama çok seviyoruz. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Allah hepinizden razı olsun. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.